İsmetpaşa Hedef Taksi mücadelesinin ardından kazanan takım Hedef Taksi oyuncularıyla beraberiz. Yunus, Sercan ve Doğuş'la beraberiz. İlk maçınızdı Sercan, seninle başlamak istiyorum söze. İlk maçınızdı, galip geldiniz. Bize göre çok zevkli geçen mücadele. Her iki takımın da kazanabileceği bir mücadeleydi. Uzun süre berabere gitti maç. Berabere giderken özellikle Yunus'un ve Doğuş'un kurtardığı pozisyonlar vardı. Özellikle Yunus'un çizgiden çıkardığı, kendini siper ettiği bir pozisyon vardı. Güzel bir galibiyet oldu. İlk maç olarak ne düşünüyorsun Sercan?
Takım olarak yeniyiz, daha yeni kuruluyoruz. Aramızda 2-3 tane yabancı oyuncularımız var. Daha yeni yeni sadece bir tane ısınma, idman maçı yapma fırsatı bulduk. Onun akabinde hemen bir resmi maça çıktık. Galip geldik ilk maç kazanmak önemli. Bundan sonra da öyle devam etmek istiyoruz. Maçın yıldızları stoper arkadaşımız Yunus ve kalecimiz Doğuş. Onlara da söz hakkı vermek istiyorum. Emekleri çok büyük. Teşekkür ederim ikisine de. Çok sağ olun.
Teşekkürler Sercan. Yunus?
Valla bir seneden beri ayağımızda top değmiyor. Ben tek korkum kondisyon sıkıntısıydı. İlk maç güzel galibiyet beklemiyordum ama şöyle bir şey var. Kim yense hakkıydı. Kalecimiz gene yaptı gereken her şeyi. Bakalım devamı gelecek.
Sen de iyiydin.
Hedef Pota Antalya.
Sen de iyiydin.
Bugün ilk maçınız olmasına rağmen gerçekten güzel mücadele gösterdiniz. Her iki takım için de İsmetpaşa son dakikalarda yenilebilirdiniz. Çok cömertçe harcadılar pozisyonları. Çok fazla pozisyon harcadılar.
Babam haklıydı.
Dönüşünde Sercan'ın bireysel şık golü vardı. Kornerde kimse beklemiyordu.
Evet,
Güzel bir galibiyet oldu. Tebrik ediyoruz Hedef Taksi'yi. Gelecek maçlarında başarılar dileriz.
ben de bir son cümle.
Tabii.
Ben de beklemiyordum. Artık son dakika olduğunu biliyordum. <laughs> İçeride de hani rakip takımda artık kondisyon kalmadığı için herkes geriye çekilmişti. Biz de çıkamıyorduk ileriye doğru. Yani son bir nefesle artık vurdum.
Ama girmedi be.
He?
O kadar kafa vurdu tuttu kaleci, helal olsun kaleci.
<laughs> Yani karşı rakibin de ayaklarına sağlık.
Güzel mücadeleydi. Gelecek maçlarda teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz iki tarafa da.
Gelecek maçlarda iki takıma da başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.